Hayır, bir daha doğru düzgün söyle. Geç karşıma. Kalk ayağa hadi. Tamam.
Beni, beni şey yapıyorsun, güldürüyorsun.
Tamam hadi kalk ayağa şimdi tekrar. Bir, iki. <laughs> Kalk. Tamam hadi. Hadi tamam. Evet başlıyoruz. Başlıyoruz. Bir, iki, üç.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ben size Avustralya'dan bahsetmek istiyorum. yirmi milyon nüfusu vardır. Yerli halkı aborjinlerdir. yirmi milyon nüfusu vardır. Neydi? Dünyanın... Bir dakika, dünya... Tamam. Dünyanın başka...
Dünyanın başka...
Dünyaların başka... Dünyanın başka yerde bulan, bulunmayan hayvanlarıyla ünlüdür. Dünyanın başka ülkelerinde bulunmayan hayvanlarıyla... <laughs> Neydi? Bunlardan bazıları kanguru ve koaladır. Ne demiştim? <laughs> Abor neydi?
Ne? Aborun devamını mı unuttun ya?
<laughs> Umarım sunumumu beğenmişsinizdir. Tükendi. Tükendi. Ne diyecektim? <laughs> Umarım sunumumu çok beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler.
Hayır bir daha doğru düzgün söyle. Geç karşıma. Kalk ayağa hadi. Tamam.
Beni, beni şey yapıyorsun, güldürüyorsun.
Tamam hadi kalk ayağa şimdi tekrar. Bir, iki. <laughs> Kalk. Tamam hadi. Hadi tamam. Evet başlıyoruz. Başlıyoruz. Bir, iki, üç. Başla.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için
Bu kadar.
bu kadar tabii. Ne bekliyordunuz? Sizi lay lay lom, lay lay lom, bri do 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 mu yapmamı bekliyordunuz?